Her şeyden önce sağlık, haberlerden sonra yine bir konukla devam ediyor. Konuğumuz Ege Üniversitesi Tıp Fakültesi Fizyoloji Anabilim Dalı Başkanı Profesör Doktor Nuran Hariri. Ama biz onu bir öğretim üyesinden ziyade bir sanatçı olarak biliyoruz. Hoş geldin hocam.
Merhaba, hoş bulduk.
Bugün biz oruç ve sağlık konusunu ele aldık. Böyle daldan dala geçtik.
Evet.
Oradan da edebiyattan biraz bahsettik.
Evet.
Biraz da müziğe gelelim.
Şimdi tabii olabilir.
Neler diyeceksiniz?
Mesela müzik dendiği zaman hani biraz dini bir hava eser gibi oldu. Yani sizin böyle konunuzdan veyahut da daha önceki izlenimden sanki dini müzikle ilgili bir şey açarmışız bir söz gibi.
Onu da yumuşatmış olur.
Tabii çeşitli hani müzikler, çeşitli böyle zikir tabir edilen bir şeyler varsa da mesela bir Mevlevi müziği diyelim. Daha sonra Yunus ilahileri diyelim. Hatta dini dedik mi yalnız İslam dini değil de bir de böyle Hristiyan dini müziği diyelim.
Müzikleri.
Şimdi benim anladığım kadarıyla müziğin insana bir şey geçirmesi lazım. Ben bir yerde okumuştum bir şiir demek için diyor birisi. Benim böyle tüylerimin ürperdiğini duyarım, heyecanlandığımı duyarım. O sanki bana bir şeyler geçirir diyor. Şimdi müzik deyince de böyle
İnsana.
karşıdan karşıya sanki söylendiği zaman o esintiyi karşı tarafa geçirmek gibi bir şey anlıyorum ben.
O zaman şimdi bir karşı tarafa bir geçirelim.
Geçirelim, geçirelim mi yoksa bir mesela Yunus'tan, işte Yunus, Süleyman Çelebi, işte Mevlana bu toplumun en rafine, en böyle üst düzey temsilcileri olmuşlardır.
Bir geçirelim.
Daha sonraki bir yozlaşma içindeyiz. Yani bunu da böyle görüyoruz. Ne zaman bir televizyon ekranını açsak karşımızda olabiliyor. Şimdi şöyle diyor.
O zaman o büyüklerden bir geçirelim.
Evet, mesela diyor ki, danışmanın cahili anlamaz dervişleri. Derviş ile danışman yaman vuruşkan olur. Dosttur bizi okuyan, üstümüze şakıyan, şimdi 3,5 okuyan derin danışman olur diyor. Gayet güzel böyle üç kelime içerisinde hani duru bir Türkçeyle bunu söyleyebiliyor.
Bir tane daha var.
Veyahut da ey yarenler kim işitti aşık tövbe kıldığını, ya kim işitti denize o düşüben tuttuğunu.
Evet.
Yüzgeçlik öğrenmeyen kul, ko girmesin bu denize. Aşk deryası dipsiz durur, aceplemen battığını. Sarraflığı öğrenmeyen bu gevheri boncuk sanır. Varır verir yok nesneye, bilmez niye sattığını. Şimdi Yunus böyle galiba bizim bugünümüzü görmüş böyle.
Evet.
Sarraflığı öğrenmeyen bu gevheri boncuk sanır. Yani müziği de hani şimdi Mevlana'dan da misal vermeye isteyebilirim biraz vaktimiz olursa.
Daha o zamanlardan.
Bir şiirini okuyabiliriz belki.
Mutlaka.
Şimdi
Ama bir müzik molası verelim.
müzik olarak mesela Yunus'un kıymeti bilinmiş kasidelerle hani camilerden bu tarafa geleneksel olarak getirilmiş. Süleyman Çelebi'nin de aynı şekilde kıymeti bilinmiş. Gayet Mevlüt'ü dinleyecek olursanız bir ifadeden ifadeye fark var. Şimdi bunları bir müzik eseri gibi görürsek, çok iyi ağızlardan dinlersek, mesela diyelim ki işte Mevlevi dergahında bir dede efendi bir şey besteliyor diyelim. Oradan bir Mevlevi ayini besteliyor. Bu taraftan bir ilahi besteliyor. Vardır hatta benim bir kasetim de vardı. Belki fırsat olabilirse çalabiliriz. Fakat şimdi müziği ben geçirmeye çalışayım diyorum.
Evet.
Mesela şimdi ben Dede Efendi'nin tam orta yerinden şöyle bir parçasını alayım.
Lütfen.
Bu terennümü aldık diyelim. Şimdi buradan bu klasik Türk müziğinin bir parçası diyelim. Oradan bir Bach'a gidersek, Bach'ı biraz okuduğumuzda, Bach'tan bir şey söylediğimizde acaba bu Dede Efendi'nin verdiğini veya Mevlüt'ün verdiğini aynı oranda mı veriyor?
Bak.
Hani bir laboratuvar çalışması gibi bir şey yapıyoruz.
Evet.
Onu sen bana söyleyebilirsin. Şimdi bu Dede Efendi'den çok kısa söyledik.
Evet.
Hani bütün, bütün besteyi söylemedik.
Ama
Bir şey olarak Dede Efendi'den şöyle bir üfledik diyelim. Şimdi bir de Bach'tan üfleyelim bakalım yapabilirsek.
Bunu da burada keselim. Bu da dini müzik olarak Bach'ın dini müziğinden parça.
Aynı şeyi veriyor.
Sonra gelelim Süleyman Çelebi'ye ama istersen gelmeyelim, başka bir şey, Mevlana'ya geçelim. Ama Süleyman Çelebi'den şöyle basitlik içinde fakat usta bir müzisyenden nakille, yani geleneksel olarak taşınması burada.
Mesela gelelim.
Yoksa huy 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 yapmakla bu iş olmuyor yani, onu demek istiyorum.
<laughs> Olmaz. Evet.
Ama tabii bana öyle gelir de bir başkasına da öteki daha iyi gelebilir. Fakat müzikaliteyi böyle geçirebiliyor mu meselesi? Gayet böyle basitten bir deneme olsun, bir deneme olsun. Hani burada konser vermeye gelmedik de daha doğrusu hani şeylerimizi verelim, kartımızı verelim, mevlütleriniz, sünnetleriniz olursa çağırın falan diyoruz ara sıra ya. Onun işin şakası bir tarafa. Şimdi böyle
Ama güzel küçük pasajlar.
patlayıcı bir şekilde kalkıyor. Ey azizan, işte başlarız söze, bir vasiyet kılarız illa size diyor. Yani bir duaya geleceksin, canın isterse gel, can istemezse gelme. Can istediği zaman da başımızın üzerinde gibi bir şekilde. Yani biz keşke bunların kıymetini bilsek. Yani bu geleneğimizi buraya taşıyabilsek de bu yozlaşmalardan, bu tutunacak dal aramadan kurtulabilsek diye düşünüyorum.
Böyle sallanmalardan kurtulsak.
Evet, kurtulabilsek. Onun da ayrı tarafı vardır kendilerine göre. Orasında ayrı düşünmek lazım.
Evet. Evet.
Ey azizan, işte başlar söze, bir vasiyet kılarız illa size. Ol vasiyet kidir ol evvel tutar. Mis gibi kokusu canlar.
tüter. Hak Teâlâ rahmet eyle yana. Kim beni bir dua ile anar. Her iki dile bu duada bulunan Fatiha ihsan eder ben kuluna gibi.
Harika.
<laughs> Sağ ol. Şimdi bu yani müzik bakımı.
Evet. Evet. Peki bu arada bizim bu akşamki konumuzla ilgili bir şeyler söylemek ister misiniz?
Şimdi bu akşamki konu birazcık böyle Ramazan başlangıcı falan demiştin. Böyle konuşmalar yapılacak demiştin. Ben de böyle geleneğimizden, hani Ramazan da bizim bir geleneğimizdir. Mevlüt de bir geleneğimizdir. İşte Mevlevi ayinleri de geleneğimizdir. Yani buna benzesin diye demek istemiştim. Ama başka türlü yani nasıl yapabilirim? Konunuz neydi? Mesela orucun faydalarıysa ona ait yeni bir şey bestelemem lazım.
<laughs> Ama bazı notlarınız var.
<laughs> Notlar şöyle, yani Mevlana'dan mesela hani insanlar ne zannedebilir? Hani ben görüyorum Konya'ya falan giderler, şöyle türbenin kapılarını ellerini sürerler, yüzlerini sürerler, bir şey yaparlar. Hani Mevlana'yı şöyle açıp okuduklarını falan ben bilmiyorum. Orada bir ney çalınır, bir havası vardır. Belki arkadaşlar koyabilirlerse, bir ney çalabilirlerse böyle.
Müziği alabilir miyiz?
Alayım.
Evet. Biraz sesini azaltalım. Evet.
Bir teviye şarap sun da hepimiz toplanalım, bir olalım. Suretlerimizi bir an olsun ortadan kaldıralım. Kendimizden vazgeçersek suyla aynı renge gireriz. Biz bir ağacın dallarıyız. Hepimiz de kapı yoldaşıyız. Aşkın tabiatı var bizde. Hem gizliyiz hem meydanda. Aşk şehrinde gizliyiz, aşk mahallesinde apaçık meydandayız.
Gönül aynamızı akseden her suret hiçbir şeyle mukayyet değilmiş gibi görünmede. Çünkü biz hiçbir şeyle mukayyet değiliz. Ey Tebrizli Tanrı güneşi, ağzımı yumdum, sustum artık. Çünkü sen bir güneşsin ki her göz tahammül edemez nuruna. Sus da gönül dilimiz dudaksız söylesin. Gönlün sözlerini duyunca bu sözlerden utanıyorum ben, demiş.
Evet. Bir tane daha var herhalde.
Mevlana'da var, birkaç tane vardı vaktimize göre.
İsterseniz onun sonunda alalım. Programın sonunda başka eklemek istediğiniz bir şey var mı hocam?
Şimdi yani benim eklemek istediğim, yani biz kendimize gelenek diyorsak, müzik diyorsak, hani işte Batı müziğiymiş, Doğu müziğiymiş diye ayırmadan müzik diye bakalım. Kendi geleneğimizi de inkar etmeyelim gibi geliyor bana. Yani öyle.
Çok güzel. Bu gecenin mesajı bu.
Evet.
Programa katıldığınız için ben sizin adınıza Ege Tıp Fakültesi'nde bir fidan diktim. Size bunu hediye ediyorum.
Çok teşekkür.
Ben programı kapattıktan sonra siz de seyircilere bir Mevlana'dan bir eser daha hediye ederseniz sevinirim. Sevgili seyirciler, her şeyden önce sağlığı bu hafta burada noktalıyoruz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. İyi geceler, hayırlı Ramazanlar. Buyurun Nuran Hoca.
Şimdi benim doldurmuş olduğum bir kasetten söylüyorlar. Biraz daha açarsak belki olur.
Biraz daha ses açabilir miyiz?
Ben de onunla beraber söyleyeyim.
Sesi lütfen. Evet.
Şimdi bu bir ney taksimi veriyor.
Hı.
Ney taksiminden sonra bir ilahiye girecek. Bu müzik eşliğinde biz konservatuvar öğrencileri arkadaşlarla birlikte bunu bizim iletişim fakültesinde doldurmuştuk 93 yılında. Şimdi hani Baki'nin bir sözü vardır. Avazeyi bu aleme Davut gibi sal, baki kalan bu kubbede bir hoş sadaymış. İnsan böyle bir hoş sada bıraksın istiyor, bir selam bıraksın istiyor. Hani biz dünyadan gider olduk, kalanlara selam olsun.
Çok
Bizim için hayır dua kılanlara selam olsun gibi.
kalıcı bir eser. Bu ney taksimi sırasında okuyabilir misiniz?
Şimdi başlayacak herhalde.
Eser başlayana kadar.
At tövbemi bozan, nerelere kaçayım senden? A gönlüme yerleşen, gönlümde oturan, nereye kaçayım, nerelere gideyim elinden? A iki gözümün ışığı, sensiz nasıl göreyim? A boynumu bağlayan, nerelere kaçayım elinden? Gözlerimi yumsam da bakmasam bile gönlümdesin. Oradan gitmezsin ki, senden nerelere kaçayım? Şimdi bir de insanlarda böyle aşkı ilahi vardır filan. Halbuki insan aşkıyla Mevla aşkının da ben öyle farkını görmüyorum. Bir insanda hani Süleyman Çelebi'nin de bu gelen aşkına devreder felek diye, ayı gün hem nuh felek, yani aşkı kainatın merkezine oturtup Fuzuli'nin dediği gibi, bakın şey başladı, onu söyledim.
Gelin ey kardeşler, gelin.
Gelin ey kardeşler gelin.
Bu menzil uzağa benzer. Nazar kıldım şu dünyaya, kurulmuş tuzağa benzer.
Siz de eşlik edin hocam.
Çağla derviş Yunus, çağla, sen özünü Hakk'a bağla. Ağlar isen başına ağla, elden vefa yoğa benzer. Gelin ey kardeşlere gelin, hu Mevlam hu. Bu menzil uzağa benzer, hu Mevlam hu. Sen yaşları gelin, hu Mevlam hu. Kurulmuş tuzağa benzer, hu Mevlam hu. Çağla derviş Yunus çağla, hu Mevlam hu. Sen özünü Hakk'a bağla, hu Mevlam hu. Ağlar isen başın ağla, hu Mevlam hu. Elden vefaya benzer, hu Mevlam hu.